Merhaba, ben Nisan Kurt. İstanbul'da yaşıyorum. 4. sınıf öğrencisiyim. 23 Nisan benim en çok sevdiğim milli bayramdır. Çünkü atamızın biz çocuklara armağanıdır. Atatürk'ün çocuk sevgisine en önemli göstergelerinden de biridir. Gelecekte savaşların olmadığı, daha huzurlu, daha mutlu insanların yaşadığı bir dünya hayal ediyorum. Hepinizin 23 Nisan'ı kutlu olsun.
Merhaba, ben Nefes Kurt. Medeni Bank İlkokul A sınıfında okuyorum. Atatürk bu bize bayramı çocuklara armağan etti. Hepimize çok iyi bir dünya istiyorum.
Bugün 23 Nisan, Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı. Bir zamanlar büyükler, annelerimiz, babalarımız, amcalarımız, teyzelerimiz, halalarımız da bir zamanlar çocuktu. Onlar da bugünleri kutladılar. Onlar kutladı, şimdi sıra bizde. Bizim çocuklarımız, ondan sonraki çocuklar ve ondan sonraki çocuklar bu günü kutlayacak. Atatürk'e teşekkürler.
Korkma sönmez bahar, Atatürk sensin bahar. Devamını bilmiyorum.
23 Nisan'ımız kutlu olsun o zaman. Bilime, çağdaşlığa kök olalım her zaman. Atamızın bize bıraktığı bu topraklar olsun bize kocaman çağdaş diyarlar. La, la, güzel Türkiye. Ne mutlu ki çocuğum senin bağrında. La, la, güzel Türkiye'm. Ne mutlu ki çocuğum senin bağrında.